Komşuyu hatırladıkça hoşuma gitmiyor çünkü benim. Elim kolum titriyordu böyle.
Bak long gelebilirler. Gel bir sen.
Bir dakika, bütün şeyleri mi topladı yoksa?
Flash taktik.
Evrim.
Hadi yapalım.
Bak bak moral bozukluğuna bak. İçimden ama neler geçiyor içimden.
Bir tane flash'ım var.
Şey mi çaktılar abi?
Başka bir şey yok.
Biri mi vuruyor odaya? Bir de işin kötüsü çivi falan çakılıyor ya da biri mesela ne bileyim masa taşıyor. Ben gene ben gene komşu zannediyorum beyler. Tak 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 diye bir ses geldi. Duydun mu hiç?
Arkadaş.
Abi tarihe geçtik beyler şu an, farkında mısınız?
Yüzde kaç şu an biliyor musun? Bir saniye gelin.
Ana... Bak benim yine sövesim geldi. Anasının... Abi benim sesimden daha fazla geliyor. Mikrofon şurada ya. Mikrofon şurada. Nasıl benim sesimden elli kat fazla gelebilir ki? Hayret bir şey ya. Şuna bak. Abi tarih... Inventus'taki abi de izlemiş bizim yayınları. Ulan diyor komşu olayına diyor. Çok güldüm. Gülünecek bir şey de değil, değil de diyor. Herkes rahat yaşıyor sessiz sessiz.
Geçtik beyler şu an, farkında mısınız? Yüzde kaç şu an biliyor musun? Bir saniye gelin.
Ana... Bak bak bir de bir şeyler çıkartmışız.
Ee, komşu kızdı. Bana niye çıkmıyor dedi.
Normal Dragon'dan
Bana niye çıkmıyor dedi.
Sessiz. Bir şey diyeceğim.
Neyse balkondan eşyaları taşıyoruz. Ama o kadar kansızlık olmaz bak. Yeni üst komşun gelmiş. Hayırlı olsun. Evin ilk iki güne polis geldi bizim eve. Tak tak şikayetler bir sürü. Dedim zabıtadan belgemiz var. Sabah yediye kadar ev taşıyabiliyoruz. Ses yapıyoruz istediğimiz gibi. Kusura bakmayın dediler, gittiler. Hoş geldiniz falan dersin. Polis aramışlar. Ses yapıyor diye. Ulan ev taşıyoruz ev.
Evet.
Ev taşırken.
Buzdolabını uçuralım mı amına koyayım? Ne yapalım? Ben anlamadım yani.
Ya.
Sakin olalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir de bak biraz fokus olalım.
Neyse çağırsın amına koyayım.
Tamam siktir et abi. Siktir et onu hadi sen.
Ses yapma cezasını öderim her yere.
Beni short atar mısın acaba?
Parasıyla. Yar, yarrak ödersin. dokuz yüz kırk liraya çıktı. dokuz yüz kırk iki lira mı ne o ses yapma cezası? iki bin on sekiz Ocak'ta çıktı yasa. yüz seksen lira falandı. Yayından topladığım paralarla öderim diyordum ama.
Öderim.
Yapacak bir şey yok.
He, nasıl?
Zile basan var deli gibi. Bak komşuysa anasını sikeceğim şimdi.
Ben bakıyorum abi.
Bir söylesene bana kim Allah aşkına. Bak ananı siktim. Nasıl bir edit yapmış lan? Hayda. Abi.
Uçak geliyor, uçak geliyor, geliyor. Ama uçak geliyor. Hey, uçak geliyor, uçak geliyor, geliyor.
Kimsin
Ay, ay yedi uçağı.
Ah.
Sadece ince.
Orada bir şerefsizlik dönüyor.
Yeni Durex yok.
Ne oluyor amına koyayım?
İnce ve daha fazlası.
<laughs>
Ve kaygan ve esnek.
Sen ne demek istedin?
ve harika kavrama ve güzel.
Abi ne oluyor?
Maksimum zevk için gereken her şey. Yeni Durex yok ötesi. Ekstra zevk.
İnce Durex.
<laughs>
Gerisi olsa. Durex
Aa kral.
Oğlum var ya, Tokyo Drift yaptım. Tok Belçika Drift bildin yani.
Niye peki direksiyon çevirmiş? Üzerine diye mi?
Hayır abi şimdi.
Evet.
Oral al.
Oğlum aptal mısın sen ya? Salak mısın?
Kanka ağza sıkıl.
Şimdi burun spreyleri çizgisel bir şekilde sıkar normalde suyu. Ben öyle zannettim. Bu böyle sprey attı, sprey attım.
Hayır, o zaten burun ya da ağız spreyi.
Salak mısın?
Neden gözüme?
Kanka ağza sıkılıyor zaten.
Kardeşim burun spreylerinde yemin ediyorum bak, Alp burun spreylerinde çok çizgi şeklinde sıkıyor böyle, yanlış anlama beni.
Hatırladım bak gene sinirlendim şu an. O ağız spreyi değil mi? Nane böyle gırtlağa yakan. Kör oluyordum onu.
Oğlum sen bunu yaptın Karikatür kısalar için değil mi?
Al işte.
Enes iki metre on santim falan.
Ama yapmayın. O daha bir çocuk.
Ee, benim tane şey, sevdiğim kız vardı abi.
Evet. Yalan bence.
Yok vardı abi.
Evet.
Ondan sonra dur kız değil erkek abi.
Erkek.
Abi bu Eren.
Adı
Diren, Diren de böyle işler yapıyor. Kumar yapıyor. Rastgele bir izleyiciyi alıyor. Onunla bütün hayatın dertlerini konuşuyor.
Adı Tuğçe miydi?
Yok abi. Şey neydi? Yunus da abi adı.
Yuşa ne?
Yunus Yunus.
Abi at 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 at.
Abi atma abi, çok seviyorum Yunus aşkım benimle evlen.
At onu at amına koyayım at.
Abi evlen benim.
At ne oluyor hala? Abi diyor bir de amına koyayım.
Rütbe atladım sonunda. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu çileye hepiniz dahil oldunuz. Çok sağ olun. Evet, biri geldi şu an odama çok sessizce. Ya.
Abi bende nasıl bir zamanlama var ya? Adam mikrofonu ağzına sokmuş, o ara girmişim ben kapıdan.
Seyircilerle yakın yakın temas konuşma yapıyordum seyircilerle. Bir şeyler söylemek ister misin sen de yakın temasta?
Yarrak anteni. Hayda.
Bir şey diyeceğim. Bak Beyblade'de ben gördüm. Özel güçler var. Yasaması kuru.
Sakin ol.
Evlenek mi?
A few moments later.
Az siktir ya. Ben bu cümleyi kurdum böyle. Bak izliyormuş hatun. Bak telefonun sese bak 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 bak. <laughs> Bak. Ama çok güzel vurdu. Keşke benim sevgilim de böyle vursa. Böyle vuramaz ama.
Hayda.
Baksana bak anasının amına vurdu bak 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 bak.
Geldi sana vursun bakalım.
Ağacın içinden vurdu adam bak.
Sakin ol.
Evlenek mi?
Alev.
A few moments later.
Dur şurada gözüküyor bak. Beyler yenge sikti beni abi. Telefon susmuyor.
Bastım.
Ee, öyle manyak manyak cümleler kullanırsın.
Direkt Allah belanı versin köpek falan diye girmiş yani.
You got busted.
Böyle ortalara falan gidelim de adam görelim. Aman aman ama olmaz o.
Yani normalde osurdum oyuncu koktu falan filan diyor ama burada böyle çıkıntılar olduğunu bilmesi lazım.
Bunun açıklamasını yaptım.
Üzülmüş.
Aman aman ama olmaz o.
Bütün emek, otuz dakikalık loot, karlar, bilmem ne üç, sekiz x'ler var.
Ama orada oyun, oyunda bir şey var ya. Bayır böyle yukarı tamam mı? Yani orada motorun havaya kalkması lazım. Benimki aşağı düştü. Bir şey oldu orada.
Videodan mı geldi açıklama, senden mi geldi? Bir dakika, ona göre tartışacağım.
Benden geldi, şu an tartışabiliriz.
Tamam.
Ha, sen videodan gelse tartışacaktın.
Tar- tartışıyoruz.
Özür dilerim.
Şöyle bir engel var.
Evet abi.
Şöyle bir motor geliyor. Motor çarpınca arkadaşlar şöyle gitmez mi? Engel bu. Çıkıntı yerdeki. Çarptı gidiyor böyle. Alp diyor ki nasıl olması lazımdı Alp?
Ben diyorum ki o engel değil abi. Tekrar izle. O bir tümsek, anladın mı? Tümsekten geçtiğinde motor kafa atar. Ben kafa atacak diye beklerken benim kafası aşağı düştü. Hani arka tekerlek o bayıra çarpmaması gerekiyor. Bayırı engel olarak gördü ve arka tekerlek bayıra çarptı. Takla attım.
Ee,
Aynen kanka, olur öyle şeyler arada.
kanka sen de haklısın kendince de.
Sen oradan zıplayınca oyunu senin direkt herkesi öldürüp birinci yapması lazım.
Bu daha iyi yöntemmiştir ha.
Ama sonuç olarak öldüm.
Bug olmuş.
Yani ağlamayalım.
Yani beni görmüşsün.
Berk gibi gülüyor.
Hayda.
Kesin erkek.
Berk olmasın o. Baksana yanından gitti.
Berk harbiden yanından gitti. Bak çok seri frene basıyorum gibi düşün chat.
Abi.
Kur bombayı kur. Short geldi.
Yani çekemeyen o anteni çıkarsın götüne böyle soksun. Ne yapayım ben? Osman eline sağlık. Güzel video olmuş. Beğendim. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Çok acele yaptım, kusura bakmayın demiş.
Kameranı biraz aşağı indirsene. Videoda yukarıda kalmış.
Ben de diyorum bir şakşaklık var.